Penaltı vuruşu kullanılıyor. Topu ve kaleciyi ayrı köşelere yolladı Emre. Galatasaray'ı bir sıfır öne geçirdi yirmi dokuzuncu dakikada.
Galatasaray penaltıdan golü buldu ama penaltının biraz tartışmalı olduğunu söylemekte yarar var. Sakınıyor oyuncu. Mesafede kısa.
İşte penaltı vuruşu. Emre topla kaleci Ertuğrul'u ayrı köşelere yolladı. Emre Çolak'ın golü yirmi dokuzuncu dakikada Olimpiyat Stadında skorboardu değiştiren gol oldu sevgili futbol severler.
Ama hızlı bir oyuncu.
Угол ворот.
Tek top oynadığı zaman da, rakiple boğuşmadığı zaman da, çünkü çok fazla çalım yeteneği yok.
И главное, что
Bir önceki pozisyonda kaptırdı hatırlarsan. Burada tek topu oynayınca sıfıra inip işi bitirdi. Evet.
Burada asisti yapan Bruma'ya golün aslan payını vermek lazım. Topu oraya kadar taşıdı. Aldı at dedi. Bu noktadan sonra Umut Bulut'un bu ikramı reddetmesine imkan yoktu zaten. İşte Bruma ve son vuruş Umut Bulut'tan. Galatasaray'ı rahatlatan gol oldu bu elli beşinci dakikada. Başarılı ismi Albert Riera'dan. altmış dokuzuncu dakika. Riera Galatasaray adına farkı üçe yükseltiyor. Günün en güzel enstantanelerinden biriydi. İşte Yekta savunmasının sağında boşluklar veriyordu Balıkesirspor. Riera sol ayağıyla kontrolü güzel, vuruşu daha da güzel ve Galatasaray işte bu golle artık iyice rahatlıyor. Skoru üç sıfıra taşıyor. Albert Riera işte çok net ve düzgün bir gol vuruşu Riera'dan.
Bir önceki denemesi, görünen o ki Türkiye Kupası en çok Bruma'ya yarayacak.
Vurdu. Riera ve Bruma günün başarılı iki ismiydi ve bu başarılarını iki güzel golle taçlandırmış oldular.
Evet. İki tane güzel gol onlardan.
yirmi dokuz Emre Çolak penaltıdan, elli beş Umut Bulut, altmış dokuz Albert Riera ve doksan artı iki Bruma'nın golleri.